Selamlar. Bu videomuzda hisse senedi alıp satan arkadaşlar için uzun vadeli yatırımlarda kullanabileceğimiz bir Google Sheet tablosu oluşturmaya çalışacağız. Oldukça basit bir tablo oluşturup kolayca portföyümüzü buradan yönetebileceğimizi düşünüyorum. Önemli bir not olarak belirtmek isterim ki bu videoda anlatılan ve gösterilen hisse kodları herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle tablomuzun başlıklarını oluşturalım. İlk başlığımız hisse kodu. İkincisi miktar. Hani kaç tane lot aldığımız bilgisi. Hissenin o anki değeri. Toplam değer bu miktar çarpı toplam değer. Toplam yatırım bu bizim bu hisseye yatırdığımız miktar. Ortalama değer yatırımda hani bu hisseye ne kadar, hisse başına ne kadar para yatırdığımızın bilgisi, ortalaması. Kar zarar miktarı, kar zarar oranı, bu hissenin portföy oranı ve FK oranı. Bir de günlük değişim mi buraya ekleyelim. Günlük değer gibi oldu bu. Günlük değişim. Şöyle. Değişim böyle olsun. Şimdi hisse koduna örneğin Ereğli yazdım. Miktar bilgisini farklı bir sheet'ten alacağım. Şu sheet'in adını da değiştirelim yeri gelmişken. Hisse ya da direkt UVY diyelim, uzun vadeli yatırım. Hisse değerini Google Finance'tan çekeceğiz. Google Finance fonksiyonunu kullanıyorum. Hisse kodunu seçiyorum ve buraya şu anki hisse değeri geldi. Ereğli'nin hisse değeri 37.38 liraymış. Toplam değer bilgisi için hisse değeri çarpı miktar bilgisini alacağız. Toplam yatırımı yine miktarı aldığımız farklı bir sheet'ten toplayacağız. Ortalama değer bilgisi toplam yatırım bölü miktar bilgisi olacak. Şu anda sıfır çünkü değer yok. Kar zarar toplam yatırım eksi toplam değer bilgisi olacak. Kar zarar oranı da parantez içinde diyelim toplam yatırım eksi, pardon, toplam değer eksi toplam yatırım bölü toplam yatırım.
Portföy oranını da çıkartacağız. Bir de FK oranını çıkartalım. Onu da Google Finance'tan alacağız. Yine hisse kodu virgül PE parametresini yolladığımızda bize FK oranını verecek. Formül ayrıştırma hatası dedi. Acaba şöyle mi kullanmak gerekiyor? Evet, noktalı virgülle ayırmak lazım. Virgülle değil, noktalı virgülle ayırmak gerekiyor. Bu şekilde bir portföy oluşturacağız. Bir de günlük değişim var. Onu da Google Finance fonksiyonunu kullanıp yine hisse kodu bu kez change PCT deyip günlük değişimi alabiliriz. Şu an bu simge için döngü oluşmadı. Bakalım ne yaptık? Çünkü A1'i seçmişiz. A2 olacak. Aynı satırdaki. Evet. Burada da Ereğli için günlük değişim. Bu yukarı yönlü 0.75 bir değişim olmuş. Bunu görmüş olduk. Şimdi gelelim miktar toplam yatırım alanlarını nasıl dolduracağımıza. Bunun için bir tane daha sheet açıyorum. Buna da hisse alımları diyelim. Bu hisse alımlarında yine başlıklarımızı oluşturalım. Tarih olsun. Hisse kodumuz olsun yine. Miktar bilgimiz olacak. Fiyat bilgisi olacak. Maliyetimiz ne kadar? İsterseniz ben bunu da tutuyorum. Komisyon ve son olarak toplam maliyet aslında. Bu şekilde her bir satın alımı buraya girerek şurayı beslemeye çalışacağız. Örneğin bir hisse alımı yaptığımızı farz edelim. Bugün ayın 27'si, hisse kodu işte Ereğli aldığımızı düşünelim. Miktar olarak 11 tane aldık. Fiyatı değil maliyeti, bunun bize komisyon dahil maliyeti örneğin 378 lira 80 kuruş olsun. Komisyon da 50 kuruş olsun. Bu toplam maliyet komisyon maliyet eksi komisyon olacak. Aslında toplam maliyet demek doğru olmaz. Şurada bir anlam karmaşası var. Şurası toplam maliyet. Maliyet eksi komisyon diyelim buna da. Burada da onu görmüş oluruz. Çok önemli bir alan değil ama görmekte fayda olabilir. Fiyat alanını da işte toplam maliyet bölü miktar ve 34 lira 43 kuruşa mal ettiğimizi düşünüyoruz. Yani hisse başına 34 lira 43 kuruş ödemişiz. Şimdi buraya geliyoruz ve miktar alanını buradaki alanlardan dolduracağız. Şimdi burada Ereğli olabilir, Doğuş Otomotiv olabilir, başka Enerjisa olabilir.
Burada işte maliyetleri 11 tane, bu miktarı 22 tane. Yine işte örnek verelim, bunları da dolduralım bu şekilde. Aynı olsun. Şurada da fiyatı şuradan alttan sürükleyip dolduruyorum. Bize maliyeti bu şekilde olsun. Bunları da aynı gün aldığımızı düşünelim. Şimdi uzun vadeli yatırımda bizim burada yapmamız gereken şuradaki miktarı buradan saydırmak. Bir tane daha Ereğli aldığımızı düşünelim. Bunu da 28'inde aldığımızı farz edelim. Yani göstermek amaçlı dolduruyorum. Aynı fiyattan aldığımızı farz edelim. Bu kez çok yükseldiğini düşünelim. Bunun da maliyeti 250 lira olsun. İşte komisyonda 30 kuruş olsun. Buradan da çıktı olarak 249 lira maliyet eksi komisyon. Bunu da görmüş olduk. Şurayı da bir arttıralım. Şimdi bizim burada beklentimiz şu miktar alanını buradaki hisse alımlarındaki şu hisse koduyla doldurmak. Bunu nasıl yaparız? Şimdi bunun için öncelikle SumProduct adında bir tane fonksiyon var. Bu fonksiyon altta da yazıyor. İki dizideki elemanların çarpımlarının toplamı. Şimdi burada iki dizi belirleyeceğiz. Bu dizilerden ilki hisse kodu eşittir hisse alımlarındaki B sütununda yer alan satırlar olacak. Çarpı yine hisse alımlardaki C sütunu yer alacak. Burayı biraz düzenleyeceğiz tabii. Şimdi şuraya da bir eşittir koyalım. Pardon, parantez koyalım ve enter'a basalım. Şimdi burada value'yu gördük. Yani çarpım işleminde miktar var. Yani metin kısmı var. Şurayı düzenleyeceğiz o yüzden. B2'den başlasın ve sabit olarak 2'den başlasın dediğimiz için dolar 2 yaptım. Neden B2'den başlattık? Şuradan örnek vereyim. B sütununun ilk satırında başlık var. O yüzden 2'den başlatıyoruz. Ve sonsuza kadar gitsin. Tüm B'yi kaplasın. Aynı şekilde C sütunu da miktarı temsil ediyor. O yüzden bu da 2'den başlasın dedik. Enter'a bastığımızda toplam miktar 16 olarak geldi. Hemen sayalım. 11 tane burada var Ereğli. 5 tane de burada var. Şimdi toplam yatırımı hesap etmek için yapacağımız şey artık aslında bu miktar için yaptığımızın bir farklı versiyonu. Yine aynı komutu alacağız. Şunu kopyalayalım.
Toplam yatırım için yapıştıralım. Sadece sütunları değiştireceğiz. Burası yine aynı kalacak. Sadece şu C2 yerine toplam maliyet E sütununu yazmamız gerekiyor. E sütunu tamamını aldık. Toplam yatırım 628 lira 80 kuruş. Hemen hesap edelim. 378 lira 80 kuruş, 250 de burada. Şurada 628 lira 80 kuruşu gördük. Yani Ereğli için maliyetimiz de burada yazıyor. Artık ortalama değer 39 lira 30 kuruş olduğunu gördük. Kar zarar oranı çıktı. Bunu şuradan yüzde olarak göstermesini isteyelim. Yüzde 4.89 zarardayız. Kar zarar kısmında bir sıkıntı var. Ters yapmışız. Toplam değer eksi toplam yatırım olacak burası. 30 kuruş, 30 lira zarardayız şu anda. Portföy oranı en sona bıraktım. Şimdi burada bir sonraki adım satırları doldurmak. Doğuş Otomotiv için uzun vadeli yatırıma giriş yapacağımız zaman şuraya bunu yazıyoruz ve buradaki tüm satırları alıp bir alt satıra kaydırıyoruz. Gördüğünüz gibi düzenleme hemen kendiliğinden yapıldı. Böylece bizim portföyümüze giren hisse senetlerini bu şekilde takip edebiliyor olacağız. Buradan sonra yapmamız gereken tek şey buraya gelip kaydımızı yapmak. Örneğin 29'unda bir alım daha yaptık. Ne aldık? Doğuş Otomotiv aldık diyelim. Şu an Doğuş Otomotiv'de kaç tane var? 11 tane var. Geliyorum buraya 10 tane daha girdim. 400 lira maliyetle girdiğimi farz edelim. 50 kuruş komisyon alındığını farz edelim. Burada da 399 lira 5 kuruş almışız. 50 kuruş almışız bir tanesini. Halbuki öyle değil. Hemen şuradan bir kaydırma daha yapalım. 40 liraya almışız tanesini. Pardon, yanlış söyledim. 399 lira tamamı. Biz toplam 400 lira maliyetle aldık bunu ve tanesini 40 liraya aldık. Şimdi burada Doğuş artık 10. Burada da 21 oldu. Hemen gelelim buraya yansıdığını görelim. Gördüğünüz gibi yansıdı. Şimdi burada uzun vadeli portföyde 20 tane hisse olabileceğini farz edip şuraya bazı düzenlemeler yapacağız. Şu alanı şöyle alıp kalınlaştıracağım bir. Çizgisini de şöyle yapalım. Kalın olsun. Evet. Şimdi burada toplam hisse sayısı, toplam lot sayısını koyalım. Tamamını seçtim. Sum topla fonksiyonuyla bunu buraya yapıştırdık. Yani toplam 37 tane bu portföyde. Bakın şimdi şeye dikkat çekeceğim. Şurada enerji sağ da var aslında ama burada yok. Aslında şuraya da enerji sağ yazdığımızda ve şunları yine bir alta kaydırdığımızda burası da güncellenecek.
Hisse değerine bir şey yazmıyoruz. Çünkü bu hani toplanacak bir değer değil. Toplam değerlerine bir şey yazabiliriz. Tabii böyle değil. Sum fonksiyonuyla yine topla fonksiyonu Türkçe'de. Toplam yatırım miktarımızı görebiliriz. Yine şöyle yapabiliriz aslında. Şunu kopyalayıp buraya yapıştırdığımızda toplam yatırım miktarımızı görebiliriz kolayca. Ortalama değer için bir toplama yapmaya gerek yok. Kar zarar aslında önemli bir detay. Şunu da aynı şekilde toplam yaptığımızda toplamda 2226 lira karımız var. Yani toplam 1786 lira yatırmışız. 40.012 lira olmuş hisselerimizin değeri ve burada bir karımız var. Oransal olarak da bir şey çıkartabiliriz. Bunu da işte kar zarar bölü toplam yatırım dersek %1.2 değil, bu yüzde olarak işaretleyelim, pardon. %124.62 karımız var demek oluyor bu. Şuraya da toplam yazalım. Şimdi aslında tablomuz 3 aşağı 5 yukarı belli oldu. Şeyi unutmadan portföy oranını da artık hesaplayabiliriz. Çünkü şuradaki değerlere ihtiyacımız vardı. Portföy oranına da toplam yatırım bölü, yani o hisseye yatırılan toplam miktar bölü tüm hisselere yatırılan toplam miktarı çıkarttığımızda ve bunu yüzde olarak belirttiğimizde %35.20 Ereğli ve şöyle hepsini çekebiliriz artık. Ve güncelledik. Ben kontrol edelim. Evet, bu şekilde güncelledik. Bunlar hiçbir şey, henüz bir şey girilmediği için boş. Hepsini bu şekilde aşağı doğru sürükleyebiliriz bu arada. Ya da şöyle toptan da sürüklesek iyi olabilir. Doldurdukça bu alanlarda dolu olacak. Kısaca. Şimdi biraz tablomuzu güzelleştirelim. Bunun için ilk olarak başlıklarımızı bir kalınlaştıralım. Şu hisse kodlarını da kalınlaştıralım şu şekilde. Şu toplam alanını komple kalın yapalım. Ben şöyle görmeyi daha çok seviyorum. O yüzden onu da yapacağım. Dondurmada birinci satırı ve yine görünümde dondur. Birinci sütunu sabitledim. Böylece hani başlıklar ve soldaki değerler sabit kalacak. Sadece içerik oynayacak. Onun dışında bir de şu oranları bir renklendirelim koşullu biçimlendirmeyle. Şurayı seçtim. Biçim koşullu biçimlendirme diyelim.
Renk skalası belirliyorum. Minimum değer, burada bir terslik var tabi. Minimum değer için beyaz olsun. Orta noktada bir şey olmasın. Maksimum değerde de yeşil olsun dersek en yüksek değer yeşil olacak. Yani %43 yeşil oldu. Şuraya bir de filtre ekleyelim. Filtreler önemli. Ve sütunların oranlarını bir düzenleyelim. Evet, bu şekilde gayet düzgün görünüyor. Günlük değişimler için de bir güncelleme yapalım. Yine koşullu biçimlendirme. Burada aslında tek renkle uygulayabiliriz. Boş değil değil ama büyüktür 0 ise yeşil versin. Küçüktür 0 ise kırmızı olsun. Şu şekilde. Evet, hepsi şu an yeşil görünüyor. Onun dışında örneğin hisse kodlarımızı da biçimden koşullu biçimlendirelim. Bu sefer bir koşul belirlememiz lazım. Özel formül diyelim. G kar zarar G2 küçüktür 0 ise kırmızı olacak. İşte yine özel formül G2 büyükse 0'dan bu kez yeşil olacak dedik. Evet, şunların ikisi yeşil oldu. Ereğli kırmızı oldu. Ereğli'de zarar ediyoruz. Gerçekten öyle mi? Evet, 30 lira zararımız var. %4.89 zarar var. Bu tablo bu kadar. Bir de hisse alımlar tablosunu da düzenleyelim. Yine buraları kalınlaştıracağım. Aslında bu kadar. Yani şurayı biraz daha düzenleyebiliriz. Şöyle komple seçip çerçeve atabiliriz. Sonuçta elimizde bir tane tüm detaylarını girdiğimiz bir uzun vadeli portföy Excel tablosu oldu. Bu videoda bu kadardı. Tekrar ediyorum. Buradaki herhangi bir konuşma asla yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.